Devam eden süreçle alakalı aşamalarında detaylı bir şekilde planlamasını, olası riskleri ve sürecin başarıyla sonuçlanması için de yapılması gereken konuları karşılıklı olarak değerlendirdik. Gerçekten şu anda oldukça önemli bir aşamadayız. Sürecin kritik bir aşamasındayız. Meclis çatısı altında kurulan komisyon artık raporunu hazırlıyor. Yani bir bakıma bundan sonraki süreç nasıl işlemeli ve nasıl bir yasal düzenlemeyle bu süreç bundan sonra işlemeli, bu çalışma yapılıyor. Biz DEVA Partisi olarak kendi raporumuzun üzerinden dün sabah bütün milletvekillerimizin, Yeni Yol milletvekillerimizin ve genel başkanlarımızın katılımıyla da geçtik. Bir iki güne kadar kendi raporumuzu tamamlayıp Meclis Başkanlığı'na sunacağız. Ve arkasından da Meclis Başkanlığı bünyesindeki bir rapor okuma ve grupların raporlarını birleştirme çalışmasıyla komisyonun bir ortak raporu ortaya çıkacak. Bu raporun hazırlanmasına kuşkusuz DEVA Partisi çatısı altında konuyla ilgili çok geniş tecrübesi olan arkadaşlarımız var. Bu tecrübelerimizi de kendi raporumuza ve bütün bu sürece baştan beri aktardık, aktarıyoruz. Biliyorsunuz Sayın Bahçeli'nin geçen sene Ekim'de yaptığı grup konuşmalarıyla gündeme getirdiği ve bir bakıma başlattığı bu sürece ilk destek veren siyasi partilerden birisi biz olduk. Ve ben burada bu e, genel merkezimize dedim ki zor bir iştir, çetrefillidir ama yüzde beş ihtimal bile olsa, çözüm ihtimali, başarı ihtimali, o ihtimali bile biz destekleyeceğiz dedim. O gün bugündür de açık desteğimizi veriyoruz ve her aşamada da e, bilgimizi, tecrübemizi, görüşlerimizi e, sürecin hizmetine sunuyoruz. E, biliyorsunuz e, ben Dışişleri Bakanlığı döneminde ve Avrupa Birliği Bakanlığı döneminde e, hem Türkiye ile ilgili hem de dışarıdaki e, çatışma çözümü süreçlerinin bizzat e, içindeydim. Bazı süreçlerin e, yöneticisi pozisyonundaydım. Bu, bu konuyla ilgili epey bir e, tecrübemiz söz konusu. E, Sadullah Bey, e, Adalet Bakanlığı döneminde, e, öncesinde sonrasında e, kendi iç süreçlerimizle ilgili çok ciddi e, tecrübelere sahip. E, Mehmet Emin Bey daha önceki çözüm sürecinin akil insanlar e, heyetindeydi. E, bizim İdris Şahin Bey daha önceki çözüm süreci komisyonunun sözcüsüydü. Dolayısıyla işin evveliyatını bilmek, daha önceki süreçlerin başarılı ve başarısız e, yönlerini bilmek, doğrularını ve yanlışlarını ayıklayıp bundan sonraki e, gelişmelere e, geçmişin de tecrübesiyle e, ışık tutmak, destek vermek e, son derece önemli diye düşünüyorum. E, Çatışma çözümü sürecinde arkadaşlar, ki bu aslında şu andaki kimilerinin terörsüz Türkiye dediği, kimilerinin başka isimler verdiği e, süreçte e, genel anlamıyla uluslararası literatürde çatışma çözümü denir. Bu çatışma çözümü süreçlerinde e, siyasi iklim çok önemlidir. Toplumsal iklim de çok çok önemlidir. Yani bu iklim ne kadar e, iyi olursa, e, hava ne kadar güneşli olursa, yollar ne kadar açık olursa süreç o kadar hızlı işler. Ama e, iklim bozulduğunda da e, sıkıntılar çoğalır. Dolayısıyla bu konuda tüm tarafların e, çok e, dikkatli bir söylemle, çok e, dikkatli bir iletişim politikasıyla hareket etmesi son derece önemli. Ama belki de bizim sürecimizle alakalı en önemli konu, ki sürecin en önemli eksiği olarak görüyoruz, Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu süreçle ilgili yeterli iletişimi ve yeterli e, aydınlatmayı yapmıyor oluşu. Bu önemli bir eksik. E, çünkü e, Sayın Cumhurbaşkanı, Devlet Başkanı şapkasıyla MİT Başkanlığı ve diğer devlet kurumları eliyle süreci birebir yöneten kişi. Her aşamasında takip eden ve talimatlarıyla yürüten kişi. Ama siyasetçi ve parti genel başkanı şapkasıyla ne kendi partisine, ne kendi tabanına, ne de Türkiye geneline süreçle ilgili yeterli bilgilendirmeyi ve e, yeterli e, motivasyonu e, sağlamıyor, onu görüyoruz. Onun için buradan e, benim e, kendisine çağrım bu konuda daha çok iletişim, daha çok izah. Hele hele bu komisyonun raporu tamamlandıktan ve komisyon tarafından yayınlandıktan sonra raporun içeriğiyle ilgili e, konularda gerçekten çok ciddi bir iletişim çalışması gerekecek. Zor konular gündeme gelecek, çetrefilli konular gündeme gelecek ama bu zorlukları aşmanın yolu da e, halkımızı olabildiğince aydınlatmak ve e, bütün bu atılacak adımların zor da olsa niçin gerekli olduğu konusunda toplumumuzu detaylı bir şekilde bilgilendirmek. Onun için biz elimizden geleni kuşkusuz yaptık, yapmaya da devam edeceğiz. Ama e, hem Devlet Başkanı hem de AK Parti Genel Başkanı şapkasıyla, her iki şapkayla beraber e, Sayın Erdoğan'dan bu konuda daha çok iletişim ve daha çok e, toplumu aydınlatma katkısında e, bekliyoruz. Ben tekrar e, bu e, değerli ziyaretler için e, heyete çok çok e, teşekkür ediyorum ve şimdi sözü kendilerine bırakıyorum. Kim söz almak ister bilmiyorum artık aranızda, buyurun. Buyurun.
Evet, değerli arkadaşlar, ben de öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ee, ilginiz ve alakanız için ayrıca teşekkür ediyorum. Sayın Genel Başkan'a ve heyetine ben de sizin huzurunuzda bir kez daha teşekkür etmek istiyorum kabullerinden dolayı.
E, Deva Partisi'nin sürece e, katkılarının çok kıymetli olduğunu ifade etmek istiyorum. Başından beri aslında sürece önemli katkıları olan bir parti. Dolayısıyla bugün burada gerçekleştirmiş olduğumuz bu görüşmede de çok kıymetli düşüncelerini, önerilerini aldık. Bunları elbette ki değerlendireceğiz. Şimdi yeni bir aşamaya geçtik. Birinci aşama tamamlandı diyebiliriz süreç açısından. Birinci aşamada yapılması gerekenler yapıldı. Komisyon en son bir heyeti İmralı Adası'na gönderdi ve bu komisyon üyeleri İmralı Adası'nda önemli bir görüşme gerçekleştirdi. Şimdi yasal bir düzenlemenin yapılması gerektiğini düşünüyoruz ve bununla ilgili de hızlıca adımların atılması gerekiyor. Bir barış yasasına ihtiyaç var, yasal bir düzenlemeye ihtiyaç var bu sürecin başarıya ulaşabilmesi için. Dolayısıyla e, bu yasanın çıkmasının kısa bir zaman içerisinde gerçekleşmesinin önemli olduğunu düşünüyoruz. Bu konudaki görüşlerimizi aslında ağırlıklı olarak bugün burada görüştük ve tartıştık. Bu ziyaretlerimiz devam edecek. Bugün öğleden sonra Sayın Bahçeli ile de bir görüşme gerçekleştireceğiz. Önümüzdeki haftada diğer siyasi partilerin genel başkanlarıyla görüşmelerimiz olacak. En son belki bir cumhurbaşkanıyla da tekrar görüşmemizi gerçekleştirip artık aşamanın geldiği noktada yapılması gerekenleri bir kez daha görüşeceğiz. Ben bir kez daha Sayın Başkan'a ve heyetine teşekkür ediyorum. Ee, umutluyuz, başarılı olacağımıza inanıyoruz ve bu başarı için herkesin katkısına da ihtiyaç olduğunu bir kez daha ifade etmek istiyorum ve teşekkür ediyorum.
Evet, değerli basın mensupları, ben de sizleri selamlıyorum. Sayın Genel Başkan ve heyetine de bu kabullerinden dolayı teşekkürlerimizi iletiyoruz. Gerçekten verimli bir görüşme oldu. Sürecin şimdiye kadarki aşamalarını değerlendirdik. Geçmiş tecrübelerden hareketle bugün bulunduğumuz noktayı tespit etmek için görüş alışverişinde bulunduk. Buradan ileriye nasıl gidebileceğimize dair önerilerimizi ve öngörülerimizi de birbirimize aktardık. Bu görüşmelerin önemi e, sürecin ihtiyaç duyduğu kapsamlı siyasal mutabakat ve geniş toplumsal destek zeminini güçlendirmek. En önemli e, hedefimiz bu. Yani istişarelerle hem siyasal mutabakatı en kapsamlı şekilde oluşturmak hem de toplumsal desteği en geniş seviyeye, düzeye taşımak. Ee, barış süreçleri, çözüm süreçleri geniş siyasal mutabakatlara ve kapsamlı toplumsal desteğe hayati ihtiyaç duyarlar.
E, zorlukları da var, hem de fazlaca zorlukları var bu süreçlerin. Ama bu zorlukları aşacak yöntemler hem bizim kendi geçmişimizdeki tecrübelerde hem de dünyada yaşanmış çeşitli örneklerdeki derslerde mevcuttur. Bizler karşılaşabileceğimiz sorunları, sıkıntıları istişareyle, toplumsal iletişimle, siyasal mutabakatla ve toplumsal katılımla aşabileceğimize yürekten inanıyoruz. Bu konuda e, sorumlu e, tavır ortaya koyan toplum kesimlerinin ve siyasi partilerin de rolü çok önemli. Şimdi geldiğimiz aşamada e, yasal düzenlemelerin tartışılacağı bir e, zeminle de ilerliyoruz. Komisyon raporu e, tamamlandıktan, ortak rapor genel kurula ve kamuoyuna sunulduktan sonra yasa çalışmaları yapılacak. Yasa çalışmalarının hassas ve özenli bir yaklaşım gerektirdiğini de hepimiz biliyoruz. Çünkü sürecin ilerlemesinin en önemli kavşaklarından birisi yasal düzenlemelerdir. Yasal düzenlemelerin sürecin ruhuna, barış hedefine ve çözüm amacına katkı sunacak şekilde yapılması gerekiyor. Ee, bu konudaki görüşlerimizi de paylaştık. İleride paylaşmaya devam edeceğiz. Ee, hem Sayın Ali Babacan'a ve heyetine hem sizlere bu vesileyle bir kez daha teşekkürlerimizi sunmak isteriz.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.